Üniversite Kimyası YouTube kanalımdan herkese merhaba arkadaşlar. Analitik Kimya bir finale hazırlık soru çözümüyle devam ediyorum. Ve birinci sorumuz şöyle. P K A değeri dokuz virgül yedi yüz doksan dokuz olan sıfır virgül sıfır beş molar burada gördüğümüz bileşiğin pH değerini hesaplayınız. Bu bileşik bir tuzdur arkadaşlar. Klor eksi şu kısımda artı yüklüdür. Şimdi öncelikle hemen bu tuzun suda iyonlaşacağını biliyoruz. Tuzun sudaki iyonlaşmasını yazalım şu şekilde. Evet, şuradan devam edelim. Ne var şimdi? N H C L. Suda H iki O iyonlaştığında C H üç, üç, N H artı C L, C L eksi şeklinde iyonlaşacak. Şimdi bu iyonlardan hangisi suyla hidroliz olur? Klor suyla hidroliz olur mu? Klorun suyla tepkimesini yazarsak hidrolizin şartı neydi? Oluşacak ürün kuvvetli asit ya da baz olmamalı. Klor suyla tepkimeye girdiğinde buradan H C L çıkar. H C L kuvvetli asit olduğu için klor hidroliz olmaz. Yani bu tepkime gerçekleşmez. O zaman diğer iyonumuz yani C H üç, üç, N H artı iyonunun suyla hidrolizini yazacağız. Bu iyondan meydana gelecek, yani H artıyı suya verebilir. Ürüne bakalım. C H üç, üç, N şeklinde şöyle ve de H üç O artı oluştu. Buradan oluşan bu baz bildiğimiz yaygın kuvvetli bazlardan değil. Yani bu iyon suyla tepkime verip evet hidroliz olur ve hidroliz denklemi de budur. Şimdi elimizde ne var? Bu tuz ne kadardı? sıfır virgül sıfır beş molar. O zaman bu iyondan da ortama sıfır virgül sıfır beş molar geldi. Yani başlangıçta sıfır virgül sıfır beş molar bu iyondan var ve ürünlerden henüz oluşmamış durumda. Değişim gerçekleştiğinde bundan x kadar azalır, ürünlerden de x kadar oluşur ve bu tepkime dengeye ulaştığında dengede sıfır virgül sıfır beş eksi x molar bundan, x molar ve x molar da hidronyum iyonu bulunur. Şimdi ne yapacağım? Bu denge tepkimesinde hidronyum iyonu meydana geldiği için bu tepkimenin K A'sından bahsedebilirim. K A eşittir X çarpı X, yani ürünlerin derişimi bölü girenlerin derişimi. Peki K A'nın değeri ne? P K A değeri dokuz virgül yedi yüz doksan dokuz olarak bize verilmiş. O zaman K A'ya nasıl geçiyorduk? on üzeri eksi P K A yazarak. Yani K A eşittir on üzeri eksi dokuz virgül yedi yüz doksan dokuz. Bu da K A eşittir bir virgül elli dokuz on üzeri eksi beş eder. Peki bir virgül elli dokuz on üzeri eksi beş X kare bölü sıfır virgül sıfır beş eksi x. Buradaki x ihmal edilir mi, edilmez mi? İhmal şartı neydi arkadaşlar? Şu derişimi sıfır virgül sıfır beş molar. Bu nereden gelmiş? Tuzdan. Yani buna C T, C tuz diyebiliriz. Bu derişimi K A'ya böldüğümde K A, yani kullandığım denklem K A'nın denklemi. O yüzden K A'ya bölüyorum. X'i neyin yanında ihmal ediyorum? sıfır virgül sıfır beşin yanında. Bu sebeple sıfır virgül sıfır beşi K A'nın değeri olan bir virgül elli dokuz on üzeri eksi beşe böldüğümde bu büyük eşit on üzeri üç çıkarsa ihmal edilir diyorum. Evet, bu değere yaptığımızda arkadaşlar bu sayıyı, bu değeri bulduğumuzda evet büyük olduğunu on üzeri üçten buluruz ve evet x burada ihmal edilir. X ihmal edilirse o zaman çözümümüz ne olacak? X kare eşittir bir virgül elli dokuz on üzeri eksi beş çarpı sıfır virgül sıfır beş. Her iki tarafın karekökünü alırız. X eşittir. Buradan iki virgül sekiz on üzeri eksi beş çıkar. X nedir arkadaşlar? Dengedeki hidronyum iyonu derişimi eşittir H üç O artı iyonları derişimini böylece bulmuş olduk. Bu kadar molar. Peki bana neyi soruyor? pH'ı. pH eşittir. Eksi logaritma hidronyum iyonları derişimi pH eşittir. Eksi logaritma iki virgül sekiz on üzeri eksi beş ve de buradan pH'ın değerini beş virgül elli beş olarak buluruz. Şimdi gelelim ikinci sorumuza. sıfır virgül bir litre sıfır virgül bir molar H A sulu çözeltisini, zayıf bir asit H A burada, K A'sı da bir çarpı on üzeri eksi beş, N A A sodyum A şeklinde bu tuzundan, bu tuzdan kaç gram kullanarak pH'i dört olan bir tampon çözelti hazırlarız. Yani bir tampon çözelti hazırlıyoruz. Demek ki ortamda zayıf asidimiz H A ve de onun konjüge bazı yani A'dan olacak şekilde bir çözelti hazırlayacağım. Bunun için de elimde var olan bu zayıf aside tuz ilave edeceğim. İşte bu tuzdan kaç gram ilave ederim ki pH'i dört olan bir tampon elde edeyim. Soru bu. Şimdi öncelikle tuzumuz N A A şeklinde. Bunu suda iyonlaştığında tuz, sodyum iyonları ve A eksi iyonları gelecek. Yani tamponun A bileşenleri bu tuzdan gelecek. Şimdi ben tuzun derişimini bilmiyorum. Buna C T kadar diyeyim. C T ise bunun derişimi. Bu da C T. A iyonlarının derişimi de C T kadar olacak. Peki gelelim asidimize. Ortamda asit var. Asit sulu çözeltide ne yapar? Hidroliz olur. Suya bir proton vererek kendisi H üç O artı oluşturur ve kendisi de A eksiye dönüşür. Şimdi elimizdekilere bakalım. Başlangıçta H A'dan, asitten sıfır virgül bir litre sıfır virgül bir molar var. Peki hemen sıfır virgül bir molar H A'nın başlangıçtaki derişimi. Peki başlangıçta A'dan var mı ortamda A iyonundan? Evet var. Yani ben bu aside tuz katarak zaten bir tampon oluşturmaya çalışıyorum. Tuzdan ne kadar kattım bunu bulmaya çalışıyorum. Yani tuzdan C T kadar kattığıma göre ortamda C T derişiminde, derişimi C T kadar olan A iyonlarından var ilk başta. Peki değişim gerçekleşip dengeye ulaştığında bakıyorum şimdi ortamın pH'ı dört olacak diyor tampon çözeltinin. pH dörde eşitse hidronyum iyonları derişimi de on üzeri eksi dört molardır. O zaman dengedeki H üç O artı derişimi on üzeri eksi dört molar demek ki. Başlangıçta bundan yoktu. Demek ki değişimde artı on üzeri eksi dört molar hidronyum oluştu. Birebir olduklarına göre demek ki on üzeri eksi dört molar da A eksiden oluşacak. Bu durumda A iyonundan dengede C T artı on üzeri eksi dört molar kadar var. Peki H A'dan da eksi on üzeri eksi dört molar harcanacak. Bundan da ortamda sıfır bir eksi on üzeri eksi dört molar kadar var dengede. Peki bu denge için neyi kullanabilirim ben? Ortama hidronyum iyonları verildiğine göre K A'yı kullanacağım. O zaman K A eşittir. K A'nın değeri de bir çarpı on üzeri eksi beş eşittir. Ürünlerin derişimleri çarpımı, yani on üzeri eksi dört çarpı C T artı on üzeri eksi dört bölü girenlerin derişimleri, o da sıfır bir eksi on üzeri eksi dörttür. Şimdi burada amacım C T'yi bulmak. Peki bu on üzeri eksi dörtler bu C T'nin yanında çok küçük olabilir. İhmal edilir mi, edilmez mi? Bunu nasıl anlayacağım? Yani sıfır birin yanında ihmal edip edemediğime bakıyorum zaten. sıfır bir bölü burada kullandığım K A'ya böldüğümde bir çarpı on üzeri eksi beşe, yani ne olmuş oldu bu? C A bölü K A büyük eşit on üzeri üç ise ihmal edilir. Evet, buradan on üzeri dört çıkar. Bu durumda da şu on üzeri eksi dörtleri evet ihmal edebilirim. Bu sonuca ulaştım. Bunları da ihmal ettiğimde şimdi devam edelim bu denklemi çözmeye. Şu ikisini çarparsam bir çarpı on üzeri eksi altı eşittir C T çarpı on üzeri eksi dört. Her iki tarafı on üzeri eksi dörde bölerim. Bu durumda C T yani tuzun derişimini on üzeri eksi iki molar bulurum. C T Hem tuzun hem de buradaki A iyonunun derişimidir. Bana tuzdan kaç gram kullanmam gerektiği soruluyordu. Bu bulduğum tuzun derişimi. Peki molarite eşittir mol bölü hacim derim. Bunun on üzeri eksi iki molar olduğunu buldum. Molünü bulmaya çalışıyorum. Çözeltinin hacmi de sıfır virgül bir litre. O zaman tuzun mol sayısını on üzeri eksi üç mol olarak buldum. Şimdi gramına geçebilirim. Kütlesi eşittir mol sayısıyla mol kütlesinin çarpımı. Tuzun kütlesi eşittir on üzeri eksi üç mol. Mol kütlesi de seksen iki gram bölü mol olarak verilmiş. O zaman buradan tuzun kütlesini sıfır virgül sıfır seksen iki gram olarak bulurum. Yani bu çözeltiye, H A çözeltisine sıfır virgül sıfır seksen iki gram bu tuzdan ilave ederek pH'ı dört olan bir tampon çözelti hazırlamış olurum. Neden bu çözelti bir tampon? Çünkü dengede ne var elimde? Zayıf asit ve onun konjüge bazından oluşan bir çözelti var. Evet arkadaşlar, anlatacaklarım bu kadar. Videomu beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.